Merhaba, ben Şeyma Çınar. 1998 yılında tezhip eğitimi almaya başladım. Devamında minyatür, çiçek ressamlığı eğitimleri geldi. 2005 yılında da kendi atölyemde tezhip eğitimi vermeye başladım. Sonrasında burası İstanbul Tasarım Merkezi devam etti. Ağırlıklı olarak tezhip eğitimi veriyorum. 2009 yılında Reza Ahmet Fırat hocamızla birlikte ve bir grup arkadaşımla birlikte minyatür dersleri için bir araya geldik burada. Aslında çok kısa bir süre için bir araya gelmiştik ama hem derslerin verimliliği hem de buranın kendi enerjisi bizi her daim buraya çekti ve o zamandan beri devam ediyorum diyebilirim. Yani İstanbul Tasarım Merkezi dediğim gibi biraz önce de eğitimle aslında öğrenci olarak başladım ama sonrasında Tasarım Merkezi 2017 yılında eğitmen olarak kalmamı istediler ve o şekilde devam ettik. Buranın kendisine ait bir enerjisi var mutlaka. Yani burası benim ikinci evim gibi diyebilirim. Her hafta geliyorum 2009'dan beri. Bu enerjiyi, bu öğrencilerle birlikte olmak, buradaki hayatın acısı da oluyor bir yanda. Tabii güzel anılarımız çok fazla oluyor ama birçok şeyi yaşıyoruz. Galiba yaşanmışlıklar bizi hep buraya tekrardan çekiyor. Onun için buranın enerjisini seviyorum ve uzun bir müddet olmasını da isterim. 2012 yılında burada bir sergi düzenlemiştim. Sergi organizasyonunda bulunmuştum. Sergi organizasyonunda aslında tahminimden daha fazla bir <laughs> duyuru ve tanıtım oldu. Biraz böyle protokole karıştık ve <laughs> belediye başkanı hanımları, vali hanımları falan derken güzel oldu, çok güzel oldu aslında. Fakat bizim buranın çok dik merdivenleri var ve güzel merdivenleri var. O sergi sırasında tabii sergi organizasyonunu ben yürüttüğüm için böyle misafirlerimizle ilgilenmiştim. Hepsiyle yukarıya önce alıyordum, aşağıdan falan. Böyle güzel bir koşuşturma olmuştu. O günü hiç unutmuyorum. Hem güzel bir hani sevinç oldu ama çok iyi bir yorgunluk olmuştu. Tabii bir sürü de anım var yani hani çok ciddi, çok güzel anılarım da var. Bunun yerinde tabii illaki bazen üzüldüğünüz şeyler de olabiliyor ama genelde hep güzel ve dolu dolu anılarım var.